Stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. I'm Yeah, I'm a slave for you.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere mekana iniş yapıyoruz. Hızlı bir iniş. Şöyle silahlarımızı bir toplayalım. Ver bakayım onları. Oo, yeni inenler var. Kardeşim bir tadına bak. Bir tadına bak, daha yeni gelmişsin. Bak bağımlısı olabilirsiniz. Evet. En azından bir kişide imzamız var. Oraya doğru ufaktan bir oynanılabilir. Şunları bir toplayalım. Bu arada One Man Squad'ız. Bunları ver bakayım. Tamam. Güzel şeyler topladık. Evet. Şimdi kill lazım. Kardeşim. Ha? Ya onu alaydım ama ya. Baygına sıkıyor ya. Hain. Bayıltmışsın zaten, bırak. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Direkt ona oynayacağım ha. Yani o kill'i çalmayacaktın kardeşim. Yanlış yaptın. O kill'i çalmayacaktın. Takım arkadaşı da duruyor ama. Ha. Geliyor musun? Gelmiyor gibi. Biz gidelim o zaman. Gelmiyorsa hemen ulaşalım kardeşimize. Lan buraya gel buraya. Nereye gitti ya? Bak o gitti. Şimdi başkası geldi. Gel bakayım. Hop. Bayılttı mı acaba ya? Burada başka biri vardı ha. O ne öyle? Hadi bakayım. Karşımda loot yapıyor. Hain. Evet, toplayalım. Çok güzel. Kask yeleğimiz okey. Ah. Yuh, adama bak. Ya arkadaşlar bak solda bir ses aldık ya, bak nereye gelmiş ya. Evet, korkudan öldürme taktikleri bunlar arkadaşlar. Oyunda değil. Direkt gerçek hayatta öldürmeye çalışıyorlar. Neyse, Allah'tan indirdik onu. Kimseyi korkutamayacak artık. Kimse var mı? Bunu ver bakayım. Aşağı kısımda bayağı bir çatışma oldu da. Aha!
Evet, bayıltan olmadı gibi orayı. Ah. Bir dakika. Buraya mı geliyorsunuz? Bir dakika. Arkamdan da ses geldi. Aha. Hop. Öyle bir şey yok. Ver bakalım o killere. Hadi canıma bak. Gelme. Gelme hain. Üçüncüleri geliyor.
Nope.
<laughs> Ah be kardeşim. Vallahi yıkılmış durumdaydım ya. Bizi bitirecektin az daha. Evet tamam. Şunları ver bakayım. Ha, güzel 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 güzel. Topladık. Arkamda en son var ya bir ses vardı ha. Bir hainlik dönüyor yine. Bak beni bir korkutacaklar. Ben anladım ya. Bırakmıyorlar peşimize. Şunu aç bakalım. Oradan bir e, M G A V M. M yirmi dört mü? Alalım ya. Biliyorsunuz arkadaşlar yeni M yirmi dördümüz geldi. Yani bunu kullanmasam olmaz. Yani bunun için kullanılır. Ee, kardeşim. Var var bak birileri var ama. Aslında üçlüyü vurduğumuza göre çok fazla olmaması lazım ama en son buraya geldiğimde arkamdan bir ses geliyordu. Bakalım görebilecek miyiz? Oha! Bak! Lan Red Zone! Dur! Heh. Buyur kardeşim. Allah. Ah be! Ah be! Vallahi sen öldürmesen zaten Red Zone bir şekilde halledecek. Bak. Bırak peşimi kardeşim. Bırak. Yolumuzdayız. Kaçıyorum ben. Hadi eyvallah. Kaçamıyorum. Evet, şu an bir hakkımız var zaten. Ee, nerede rakip olur? Tabii ki de Toki yani. Toki'yi salmazlar biliyorsunuz arkadaşlar. Biz de salmayacağız. Oo, sesler geliyor. Bir yerde bir yargı dağıtılıyor. Aha. Süpermen buldum. Gel buraya gel. Hadi bakayım. Oy. <laughs> Lan adam ezildi harbiden ya. <laughs> Hadi bakayım. Ah be kardeşim. Devamı var mı bilmiyorum ama. Bakayım nelerim var. Kardeşim kafana geldi sanki ama. Ha, tehlikeliyim ya. Tehlikeliyim diyorum, inanmıyorlar. Bu nasıl çıkacak şimdi buradan? Evet, bedeli ağır oldu arkadaşlar. Bir kill için. Düştüğümüz hallere bak. Hadi yaparsın. Evet. Bak olacak gibi, olacak olacak. Bir geri gelmiştin ya. Yok arkadaşlar, bu size örnek olsun. Bak bu şekilde girmeyin Toki'ye. Sıkıntı çıkıyor bak. Hadi. Yapmayacak. Ya bir böyle yamulacak gibi ama yok. Düzelmiyor ya. Buralara da kimse araçla gelmedi mi? Ne oluyor ya? Burası nasıl araçsız kaldı? Bir daha deneyeceğim.
Bak bir kıpırdıyor. Devamı yok ya. Tamam vazgeçiyorum. Tamam tamam ya. Ben bir koşturayım arkadaşlar. Buralardan bir yerden bir ara çıkarız belki. Aha buggy. Oh! Baskın yedik. Allah kaç kişisiniz lan? Bir baygın. Bu dışarıda mı odada mı ya? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bir dakika. Tamam iki duy. Baygın.
Bu ne lan?
Aa, o pompalı mı lan o? Ay. Ay Nisan. Can bırakmadı. Saklan. <laughs> Evet arkadaşlar. Geçen yine ölümün kıyısında yaşıyorum. Tehlikeliyim dedim de o kadar da değil. Bu ne ya? Ver bakayım. Neler topladınız benim için? Eyvallah eyvallah eyvallah. Şu an arkadaşlar çok fazla düşman edindik. İyi bir şey mi kötü bir şey mi? Yani beni vurmazlarsa iyi bir şey. Kill çekeriz artık. Ha. Güzel. M yirmi dörtte devam edeceğiz. Kimse demiyor ya bu adam belki A W M ile oynamak ister. Yok. Böyle koştur bakalım. Böyle Skull'dan ölmezsek. İyi bak havada da gidiyor ha. Güzel güzel hareket. Beğendim. Evet Shenron. Ben buna Shingan bir şey... O ne öyle? Sen nereye gidiyorsun? Oradaki fight bitti kardeşim. Bitti bitti. Gel bakalım. Tamamdır. Çektik onu da. Güzel. Ufaktan bir kaçabiliriz ama ha, alan ortalama bir alan. Sıkıntı olmaz. Evet. Kardeşim kill olmak isteyen var mı?
Yok.
O ne öyle? Nereden atıyor? Ee, bu bot taklidi mi yoksa beni mi çağırıyor? Aha. Gel bakalım. Hop bir manevra. Hadi bakayım. Kelle avcısı kill avcısı tarafından düşürüldü. Vurma. Bir dakika. Şuradan seni de ezmedim mi ben peki? Yok bu kaçıyor. Ha. Dur bakalım. Sen onu uyandırma. Uyandırma onu bak. Şu molotofu bir ye. Bir kendine gel ya. Gitti mi molotof? Yani. Bak bak. Allah.
Vallahi çok zorluyorum. Dur bakayım. Şöyle bir güdümlü. Şöyle de bir tane. Bunlar benim takım arkadaşlarım kardeşim. Onları sev. Onları koru. Geliyorum. Aha. Hadi. Ah be. Ah be kardeşim. Beni çağırdınız o kadar. Üzgün gördüm. Onlar çağırdı arkadaşlar. Gördünüz. Benlik bir şey yok. Ben işimde gücümdeydim yani. Evet, ne bassak? Şunu bir bas. <clears throat> Buz çok basmıyorum biliyorsunuz. Ama şöyle bir tazeleyelim. O ne öyle? Botçuk. Bir dakika. Bak bak. Nereye girmiş? Kardeşim ne arıyorsun orada? Bak bu özel oda değil mi arkadaşlar? Buradan ne çıkıyor genelde? A W M falan atıyor mu? Bak. Ah be kardeşim. Alana mı gideceksin? E bunun ekibin devamı yok mu ya? Ha? Seni ben alayım. Ben çünkü alana geçeceğim. Yani sensiz olmazdı kardeşim ya. Takım arkadaşı yok ki bunun ya. Demek ki birini vurdu. O kadar. Başka da yok. O buggy'ye de çökmem lazım. Sağlam buggy'miz var. Buradaki fight. Hala hakkım var. Eğer ki takım arkadaşları burada bir yerdeyse çok güzel olur. Kill çekmeye devam ederiz. Sayı iyi. Güzel bir kill rekoru bak tazeleriz he. Kardeşim alana ölmeyin ya. Geleceğiz işte bir dakika. Allah Allah kimse yok gibi. Bakayım sende neler varmış. A W M versene. Aha. Oy harbiden A W M almış adam he. Evet. Şunu at. Şunu bırak. Ha, güzel güzel. Oo arkadaşlar şanslıyız ya. Valla. Lan iki x ne? Bir dakika. At onu. sekiz x'imi çaldı. Hain loot. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Hadi eyvallah. Oo, o ne öyle? Bak kardeşim aracı almış. Geziyor. Şöyle bir denesem. Ah be. Çarptı ama araca galiba çarptı. Hmm. Nereye gitti ki bu? Aha. Lan. Ya adam gitti. Adam gitti bir dakika. Bu da beni mi arıyor? Ne yapıyor ya? Beni mi atlattı acaba? Neyin peşindesin? Ah geziyor. Gel gel. Gel kardeşim gel. Bak çarpacaktı. Hain insan. Ne yapıyor bu? Evet.
Koltuk değişti. Drive by. Yaparsın. Yaparsın kardeşim de. Bunda çok olmuyor galiba o işlere. Dönemedi mesela. Yine önü dönüktü. Benle hiç muhatap olmadı. İlginç. Hadi bakalım. Alana yapıştırarak o zaman. Hadi bak. Bura kasıyor. Ne oluyor? Köprü pususu loading. Aynen. Araç var. Geldim kardeşim. Geldim. Supportluk yapacağım. Arkanızdayım. Tamam, birini gördük. Şöyle şuradan bir baksam daha iyi olacak. Evet. Aha. Ne yapıyorsun sen? Kardeşim sınırsız mermim var. Aha minicik. Aldım onu. Hadi bakayım. Dayak. Ha. O ne öyle? Aa bak oraya çıkıp aslında bir bakabilirim o taraftan he. Oradan bir yakalayabilirim. Bunu bas bakayım. Evet kardeşim bekle. Bekle. Hepinizi bir arkalayayım oradan ya. Kimse yoksa tabii. Beni de birisi arkalaması çok iyi olacak. Şu an burası boş gibi görünüyor. Evet. Boş. Tamam. Süper. Evet. Aha. O ne öyle? Bir baygın verir misiniz? Bunlar gördü mü beni harbiden ya? Aa. Çok güzel geziyor. Bir dakika. Beni fark etti. Lan. Solda biri var. Ay. Bunu baydık da soldaki nerede? Bunlara da pusu atan bir ekip mi var acaba ya? Ayda bu kötü oldu he. Sol nerede ki ya? Direğe mi çıktı? Kamyonda mı? Ben onu nasıl bulacağım? İmkanı yok. İmkansız. Bak o kime atıyor? Ya sol benimle uğraşmasa aslında şunlarla oynayacağım da. Büyük ihtimal bunlara da bir pusu var. Bir pusu olduğunu düşünüyorum. Aa bak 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 bak. Lan yuh, oradan oraya bomba atmadınız değil mi? O bomba nasıl geldi? Kardeşim olayınız ne bak. Hızlı bitirmemiz lazım. Bunlar da yok, sol ayrı. Sol ayrı ya. Bir hainlik dönüyor orada arkadaşlar sol tarafta.
Evet. Bak yine koşturuyorlar bunlar. Sadece bana mı oynayacaksınız siz? Sol da zaten bize bakıyor. Siz de bakıyorsunuz. Ay canın yok. Canın yok. Bir dakika. Kardeşim senin için özel hazırladığım bir güdümlüm var. Sadece sana özel. Şöyle atsam. Yuh ya, bombaya bak nasıl sağa attı kendini. Aa gözüküyor şurada bir yerde. Hop. Çok geriye gitti ya. Öf. Tamam şu, şunu öyle hadi. Bak kaçma kaçma. Tamam. Hop. Ya ulan bir yerinde durmadı ya. Ya sen ne ara uyandırdın yuh. İki oldular. Hain insanlar. Evet. Sol beni fena gözetliyor. Bunlara oynamama çok izin vermeyebilir. Kardeşim. Ya solu görebilir miyim acaba ya? Bunlar bir şekilde zaten alt kısımda durduğu için vurma ihtimalim de solu hiç bilmiyorum. Bir dakika. Kardeşim sen, sen niye öyle sabitsin? Bak sevmem böyle şeyleri ha. Bak hoşuma gitmez bunlar. Ha, ben artık seni almam gerekecek kardeşim ya, kusura bakma. Yani seni çok bayılttık, yeter. Yeter buraya kadar. Oha! Lan adama bak. Bak ya. Arkadaşlar farklı bir ekip var. Ee, izin vermiyorlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Bu kardeşimiz gidiyor mu? Oo, bu da uçtu gitti. Evet. Biz alan dışı kaldık. Ee, bunlar beni bekleyecek değil mi? Bak şurada bir şey gördüm. Ah. Ulan bak sol buradaymış. Hain. Ah be. Şuna bir tane vurmak lazım. Kardeşim sniper'ın yok mu? Bak sniper'la bakalım birbirimize. Evet. Yok. Bunlar ölümüne var ya. Ölümüne köprü tutacak arkadaşlar. Bunlar bırakmayacak beni. Ee, şu uçma olayını bak ben çok kullanmadım ha. Karşıya atar mı beni? Bak efsane olur. Bunları bir arkalarım ben. Hadi bakayım.
Bu ne? Bu kadar mı? Gerçekten mi? Gitmedim ki hiç. Lan koşarak zıplasam buraya geliyordum zaten ben. Ya arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Ay bu alanda kötü. Şuradan bir çıkayım ben. Bir canımı basayım kardeşim. Bunlar yok, alan dışı. Ölecekleri bilseler yine gitmeyecekler gibi arkadaşlar. Fena bir e, görev üstlenmişler kendileri. Ama o kill'i onlara verir miyim? Vermem. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. O kill'i vermem kardeşim. Bir dakika. Düzeleceğiz inşallah arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. yirmi kill'imiz var. Bu maçı almamız lazım. Çevirmemiz gerekiyor. Bak bomba atıyor oradan ya. Yuh ya. Lan şu taşa doğru mu çıksam ya? Bunlar beni görür gibi ama. Bombayı nereye atıyor bunlar? Lan. Ay canım çok kötü. Allah dışarı çık. Bir dakika. Oy can çok kötü. Anca sargı gider buna. Hadi yakaladın yakaladın. Öldürme beni öldürme beni. Bir tane daha sargı. Sonra kiti atarız. Sıkıntı olmaz. Tamam. Evet sağa hiç bakmıyorum ha. Bakarsam sanki vuracaklarmış gibi hissediyorum. Ay. Fasulye lazım. Fasulye. Hızlı koşmam lazım. En yakın e, şu an tekne var. Yani tekneyle bir şeyler yapabiliriz gibime geliyor. En yakın ihtimal o. Onun dışında hiç yani şansımız yok. Bu alana girme şansım yok ya. Bunlar hala beni bekliyor büyük ihtimal ama nerede bekliyor? Görmüyorlar galiba beni ha. Nasıl görmüyorlar? Dur bakalım. Şurada bir basalım. Arkadaşlar tuttu tuttu. Yoksa valla bittik biz. Yıkıldık. Hadi. sekiz saniye. yedi. Hadi bin artık. Lan. Ulan şu an mı gördünüz be? Ya tam zamanında gördüler ya. Bak hala alan dışılar ha. Hain insanları görüyor musunuz? Kardeşim size ölmeyeceğim. Bir dakika. Atladım. Size ölmeyeceğim. Vermiyorum o kili ya. Vermiyorum. <laughs> Bak hain insanlara bak. Ya kardeş siz de öleceksiniz ya. Lan niye beklediniz burada ya? <laughs> Şuraya bak ya arkadaşlar. Ya bu alana kimse dayanamaz. Çok sıkıntı bir alan ya. Burada acımasız bir köprü pususu diyorum arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum ya. Çok acımasız bir köprü pususuydu. Neyse. Neyse. Ah. Alana ölecek. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Köprü pususu yemedik demeyiz bu sezonda. Ee, güzeldi ama ya. İyi kill aldık yine. yirmi barına geldik. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.